İnsan bazen dünyaya gözleriyle bakar, bazen kalbiyle görür. İşte bu iki görüş arasında görünmeyen bir perde vardır. Yargı. Kim ki kusurlara takılır, o perdeyi kalınlaştırır. Kim ki sevgiyi hatırlar, o perdeyi inceltir. Kusuru görmek zihnin alışkanlığıdır. Zihin ayırır, karşılaştırır, etiketler. Bu iyi, şu kötü, bu doğru, o yanlış. Oysa kalp öyle işlemez. Kalp baktığında bir bütün görür. Her şeyin ardında bir anlam, bir sebep, bir güzellik bulur. Birinin hatasına odaklandığında aslında kendi içindeki eksik yanla yüzleşiyorsun. Dışarıda gördüğün her gölge içindeki bir yankıdır. Ve gölgelere bakarken ışığın yönünü unutursun. Gayb demek görünmeyen gerçeğe dokunabilmek demektir. Madde ötesini, düşünce ötesini, zaman ötesini hissetmek. Bu hal akılla değil, sezgiyle yaşanır. Kalp gözü açıldığında dünya sessizleşir ama anlam derinleşir. Artık olay değil, niyet görünür. Söz değil, titreşim duyulur. Bu görüş temiz bir kalbin hediyesidir. Çünkü bulanık su gökyüzünü yansıtmaz. Kalbin ne kadar berraksa hakikati o kadar net görürsün. Kusuru gören ayrılığın alanında yaşar. Gaybı gören ise birliğin. Biri sürekli ben ve onlar der. Diğeri biz demeyi öğrenir. İnsan ya yargının gözünden bakar ya da kalbinin gözünden görür. Sessiz bir köşe bul. Gözlerini kapat, bir nefes al ve içindeki tüm etiketleri bırak. Doğru, yanlış, ben, diğerleri. Sadece nefesin kalsın. Göğsünün ortasında hafif bir ışık hayal et. Her nefeste büyüyor. Ona fısılda. Ben görünenin ardındaki varlığım. Zihninin sesini değil, kalbinin ritmini dinle. Zihninde bir pencere aç. O pencereden geçmişte seni üzen yüzleri, sözleri, olayları izle. Sonra hepsini beyaz bir ışığın içine bırak. Işık her şeyi çözsün, yumuşatsın. Yargıyı bırakıyorum, gerçeği görmeye niyet ediyorum. Kalbinden başının ortasına ince bir ışık teli yükseliyor. Her nefeste altın gibi parlıyor. Bu çizgi seni ilahi bilince bağlıyor.
Görünmeyeni hissetmeye, bilinmeyeni anlamaya açığım. Avuçlarını kalbine koy. Derin bir nefes al. Kalbim, bana hakikati gösterdiğin için teşekkür ederim. Artık dünyaya başka bir yerden bakarsın. Bir insanın sözüne değil, niyetine, bir olayın sonucuna değil, ardındaki hikmete yönelirsin. Kırgınlık yerini anlayışa, korku yerini teslimiyete bırakır. Çünkü o anda fark edersin. Aybı gören kaybeder ama ışığı gören gaybı görür. Ve o ışık artık sendedir.